Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün anne kurabiyesi yapımını göstereceğiz size. iki su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, <clears throat> bir su bardağı ayçiçek yağı, iki tane yumurta, bir paket kabartma tozu.
Kameraya bak.
Şimdi ununu atacağız. Şekillerini verdik kurabiyelerimizin. Şimdi ısıtılmış yüz seksen derecede fırınımızda pişireceğiz hanımlar. Kurabiyelerimiz de pişti arkadaşlar yüz seksen derecede. Test edelim bakalım. Çok güzel olmuş. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Dur. Unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.